Kapıldım. Ve bu çok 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 tehlikeli bir hastalık. Ve bu hastalıktayken bana yardımcı olmanızı, annelerinizin, babalarınızın, sevgililerinizin, e, anneannelerinizin, babaannelerinizin kefen paralarını bana yatırmanızı istiyorum. Çünkü bu gerçekten çok zor bir hastalık. Ne hastalığı biliyor musunuz kardeşim? Fucking M M O hastalığı abi. Ee, Elder Scrolls Online'a başladım. İrem'e de dedim ki, İrem'e de dedim ki, bak hayatım ben e, M M O'ya başlarsam benim yayın hayatım biter. Tamam mı? Ee, yok ne olacak, e, ne olacak falan demeye başladı böyle. Ee, girdik. Dün sabah yedide falan yattık bir günde. Bir arkadaşa sıfırdan çark astık. Benim işte e, daha low level bir şeyim vardı falan. Oynadık. Mükemmel olmuş. Muah yani. Şerefsizler orada bak.
Benim arkamdan konuşuyor.
Part, Partners in Crime bak. Sen ne güzel olmuşsun öyle. Kato'yu da güzel yapmışsın. Sen hep çok güzel bir kadınsın. Getir bakayım Kato'yu. Ama Kato çok duramaz herhalde değil mi? Uyuması mı lazım?
Ne gibi?
Yemek mi yiyecek?
Yeni yemek yedi.
Yeni mi yemek yedi? Uuu, Jockey Kato. Jockey Kato. Hoppa. Jockey Kato uçuyor vallahi. Jurox gibi uçuyor vallahi. Muah. Seni ben Jurox'la tanıştıracağım Kato'ya. Bu kadar adını duyduğun insanla tanışmasan olmaz. Değil mi? Muah. Neydi aşkım?
Dünkü sebzeden.
Dünkü sebze. Muah.
Bezelye.
Doydun mu peki? Bu çocuk çok az yemek yedi bugün.
Bilmiyorum.
Bu çocuk çok az yemek yedi bugün. Ha ne var burnum, al dokun. Sen çok gebes. Çok gebesin, bu gıdık ne? Bu gıdık ne? Be. Be. Ne? Wow. Hmm. Tatlılık yapmaya mı geldin buraya? Bütün gün anamızı ağlattın, yayına gelince sevimli ayakları değil mi? Sen de işini biliyorsun ha. Sen de işini biliyorsun yemin ediyorum ha. Kato'nun tipini kestiremiyorum ileride nasıl olacak. Bilemiyorsun abi, çocukluk dönemlerini bilemiyorsun. Böyle çok güzel e, çocukluğu, bebekliği olan insanlar sonra gargamel oluyor. Burun anlamında değil, genel tipsizlik olarak. Oh, Osman Özbekçim on birinci ayın kutlu olsun. Biz onu her türlü severiz değil mi? Gözüme dokunamazsın ki, orada bir şey var. <laughs> Yeah boy. Abi Sifoncum hoş gelmişsin, teşekkür ediyorum. Sağ olasın beş liran için. Kesene bereket. Arkadaşlar öğretmenin yeni bölümü yok. Dolayısıyla da izleyemiyorum. Hani bölümü olmayan bir şeyi ben ne yapayım? Gizli kayıtları mı bulayım? Adamlar yayınlamamış. Değil mi? Değil mi? Ne şaşırıyorsun? Ne şaşırıyorsun? Ne şaşırıyorsun? Oh. Oh. E bana bir öpücük yok mu? Öpücük ver.
Ver ver. Dur. Kato. Büyüdüğünü görebilecek miyiz? Abi e, Allah uzun ömür versin herkese. Umarım hep beraber görürüz. Böyle depresif şeyler yazmayalım. Çocuk çok büyüdü ya. İlk hallerinin var mı S S'leri falan? Yani ben Kato'yu en azından her yayınımda bir göstermeye falan çalışıyorum. Çok değişti yani. Ben çok şaşırıyorum. Hani sizin için daha da şeydir. Çünkü hani ben bütün günü geçirmeme rağmen şaşırıyorum. Siz böyle sadece hani belirli saatlerden belirli saatlere görüyorsunuz Kato'yu. Ama bunun iki üç yaşı çok tatlı olacak muhtemelen ya. Böyle odaya falan girecek işte. O zaman seninle beraber yayın yaparız kızım. Hatta bir YouTube kanalı falan da patlarız. Ben seni sömürürüm bir güzel. Değil mi? Ya artık insan şey istiyor ama. Ee, nedir onun ismi? Hani bir intelligent bir konuşma istiyor. Artık bir zeka barındıran. Hani çünkü çok akıllı hareketler yapıyor ama böyle ev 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 falan konuşunca bir tuhaf oluyor. Ev ev ev. Tabii ya. Ben malım değil mi kızım bu sesleri çıkardığım için? Sen akıllısın. Dönüp bakmıyorum bile, ben malım çünkü ben mal olduğum için eve eve yapıyorum değil mi? Hala da iplemiyor. Tabii. Eve eve eve. Ne yapıyor? Ne var orada? Kulaklık var. Kulaklığı boş ver sen kulaklığı. Elimi mi yiyeceksin? Yeme dur. Oh, Ciros. Vaka açıklandı. Bakmak isteyen baksın. Tamam kuşum, bakarız. Bazen mal gibi hissettiriyor gerçekten Kato ya. Mesela böyle karşısında şaklabanlık falan yapıyorsun. Böyle ası, aşırı böyle soğuk, burnu havada bir tavırla ve başka yere dönüyor falan. Kalıyorsun öyle salak gibi. Diyorsun acaba akıllı da ben mi malım hani? Benim mallığıma mı gülüyor acaba? Hani komik bir şey de yapmıyorum. Mal olduğuma mı gülüyor direkt? Brrra! Ya vay be, vay be. Panda Bot'a dokuzuncu aylık. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Brrra! Elder Scrolls'a tek seferlik para vermiyor muydun reis? Tek seferlik, evet. Ha, ben onu anlatıyordum. Arkadaşlar E S O'ya başladık. Yeni virüsümüz bu. Yeni kanserimiz bu. Ee, şunu söyleyeyim. Oyun gerçekten çok başarılı bir oyun olmuş. Ee, böyle M M O gibi hissettirmeyen ama aynı zamanda M M O kısmı da çok iyi olan, grafiklerinden tut efektlerine, gameplay, her şey çok iyiydi. Ben normalde hiç M M O sevmem. Beni bağladı. Artık hani gece yayınlarında e, M M O görmeniz ihtimaldir. Ama çok sarmazsa insanları, hani çok talep de olmazsa farklı oyunlar yapılabilir tabii ama bir, bir virüs bulaştı. Bir virüs bulaştı. Sedo S S channel'ına baksan attım on aylık değişimi. on aylık değişim gözler önünüzde motherfuckers. Haha bebeğim. Tabii ya. Nereye attın? S S odasına mı attın? S S odası.
Sen çok çirkin bebek olarak doğdun Katya bu arada. Sen benim gördüğüm en çirkin bebeklerden biri olarak doğdun bu arada. Şu tipe bakar mısın abi? Laskopat. Lazrail. Şimdi şu tipe bak bir de. Şu tipe bak bir de. <laughs> Bu sensin. Evet. Bu sensin. Tanıyor musun kendini görünce? Tanımıyordur ki. Aynada bile zor tanıyor kendini. Ya şu keyif pezevenginden nerelere geldin Kato ya? Şu keyif pezevengine bakar mısın? Bu sendin. Hala aynısın bu arada. Dün Instagram'ımda bir story paylaştım. Yemek yediriyoruz. Paşam arkasına yaslanmış. Bacaklarını uzatmış. Eliyle böyle falan yapıyor bize. Şunu ver, bunu ver falan gibisinden. Yemek yiyor. Yattığı yerden yemek yenilir mi lan? Ölürsün, ölürsün. Ama keyfi kekaydı. Biz de bozmadık keyfini. üç bin vaka mı olmuş? Anla ki. Bakarız onlara ya. Şimdi çok moral bozmak istemiyorum abi. Resident Evil üç olacak ya. Siz beğendiniz mi? Resident Evil üç ile alakalı bir fikriniz, bir beyanınız var mı arkadaşlar? Yoksa daha hani çok da bir fikriniz yok mu? Görmek mi istiyorsunuz sadece? Ben oynamayı düşünüyorum onu. Ama yani affedersiniz piç edilmemesi gereken oyunlar var. Daha... Tabii. <laughs> Ee, E S O'da aylık üyelik olayı ne? Abi onu konuşuruz. Ben şu öncelikle piç edilmemesi gereken, gereken oyunları bir söyleyeyim. Bir kere State of Decay oynanmalı. Bir kere Total War başladık, oynanmalı. Sonrasında Bannerlord başladık. Ya Bannerlord biraz bırakılabilir bu arada. Çünkü Bannerlord e, çok bug'lı, çok yarım, çok böyle yarım yamalak değişik bir oyun olmuş yani. Hani tam hissettirmiyor oyun içerik bağlamında falan. Bir de benim yayın dışı da oynadığım bir seri var. Onda daha da ilerledim. Ee, ondan dolayı hani biraz gördüm oyunun ileriki safhalarındaki içerik çeşitliliğini. O kadar da yok. Bunlar biraz hani moralimi bozdu, şevkimi kırdı. Çünkü hani sekiz yıl beklemiş bir oyunun grafiksel olmasa da en azından içeriksel anlamda biraz kendini geliştirmiş olacağını düşünmüştüm. Öyle olmadı. Ee, bakalım yani inşallah update'lerle falan biraz daha toparlar. Yeni mission'lar, şeyler eklerler. Değil mi? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Vurma bana, vurma bana. Ne yapıyorsun? Sen çok tatlı bir bebeksin. Bak bana vurma. Bana vurma. Bana vurma, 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 vurma. Bana vurma, vurma, vurma. Ne var gözümde? Ne var gözümde? Roma oynayacağım ya. Belki bugün Roma'da oynayabiliriz. Yani bugün oynayacağım oyunu seçmedim arkadaşlar. Fakat artık hani bir F P S oyunu araya girsin istiyorum. O yüzden Call of Duty'yi indirdim. Call of Duty oynayacağız. Ee, yani oynanabilir. O anlamda söyleyeyim. Ee, bugün ne oynayabiliriz bilmiyorum. Belki Total War geçebiliriz. Belki Call of Duty ile açarız. Gece yayınında E S O olur diye düşünüyorum. Elder Scrolls Online. Bu arada birisi e, E S O şey sormuştu. Yem.
Seni yerim. Birisi Elder Scrolls Online'daki e, aylık ödemeyi sormuştu. Oyuna bir kere para veriyorsunuz arkadaşlar. Aylık ödeme olayı E S O Plus diye bir şey. Bu E S O Plus'ta galiba envanter kapasitesi, işte ne bileyim başka ne alabiliyorsun aşkım? Ya çok da bir bok almıyorsun galiba ya.
Genelde kapasite.
Kapasite için alıyorlar. Yani hani daha fazla envanter yerin olsun diye. Ama onsuz da oynanır mı? Bal gibi oynanır yani. O ben günlerdir kız zannediyordum. Vay amına koyayım. Kız zaten. Doğru tahmin abi. Ben oğlum falan mı diyorum Katya'ya? O refleks ya. Alışkanlık. Pay to win yani. Hı hı, aynen. Pay to win kanka. Envanter kapasitesi alıyorsun. Pay to win oluyor. Arkadaşlar pay to win olabilir mi? <laughs> Pay to win diye bir şey yok abi oyunda.
Pay to win en, en gördüğüm en pay to win olmayan M M O olabilir.
Sıfır pay to win. Yani tamamen şey, e, normalde envanter kapasitesi Tarkov gibi düşün. Alakası bile yok. Hani örnek veriyorum sadece. Hani e, Tarkov'un yüzde onu zorluğunda bir olayı var. Hani o da sen envanterinde çok item tutmak istiyorsan, ciddi fazla item tutmak istiyorsan e, onu alıyorsun, iki katına çıkıyor, o kadar yani. Çok da şey değil. Onu aynısını gidip oyun içi parayla da arttırabiliyorsun kendi envanterini. Çok koymuyor. İçeriklere tam olarak ulaşamıyorsun D L C almadan. Bilmem öyle mi?
Yani ben E S O Plus oynuyorum ve D L C'ye bir kere ha gitmişimdir ha gitmemişimdir. Oyunun geri kalan kısmı o kadar çok fazla yani.
Ya bu arada oyunda içerik çok fazla abi. Yani E S O'da, Elder Scrolls Online'da e, yani bilmiyorum. Mesela Skyrim'de single quest'ler yapıyorsunuz ya. Yani hepiniz Skyrim, Oblivion az çok oynamışsınızdır. Bilenler için diyorum Elder Scrolls'u. E, quest'leri de en az bir yani bir standalone single player R P G kadar kaliteli ve sarıyor. Ve gerçekten de hani eğlenceli boş quest'ler değil. İşte şunu getir bunu getir değil. Her quest'in bir hikayesi var. Hani dolu yani, çok dolu içerikleri var. Oyun için müzikler, artwork, grafikler, her şey çok güzel. Ben bayağı beğendim yani. Hatta bu oyunun neden hate aldığını anlamadım. Amanda Cerny yayın açmış. Ömer Faruk how are you my dear yazıyor amına koyayım. <laughs> Ömer Faruk. Seni yerim. Sana da böyle kekolar yazacak ileride kızım, emin ol. Onlara ne yapacaksın? Onlara ne yapacaksın? Siktir lan. Aa, onları koronalayacak mısın? Korona mı yapacaksın onu? Sen zombi misin? Sen zombi misin? Zombi misin? Hoppala. Yerim seni. Tatlı kız. Bugün ne oynasak acaba ya? Aşkım senin trial ne zaman E S O'da?
Ee, şu an bunu konuşuyorlar ya yarım saate ya bir buçuk saate.
Tamam, geceye kalır E S O o zaman. Okey. Kod oynayak. İkisini de yapalım. Ne oluyor lan? Öpücük mü attın sen?
Yürüyemiyor değil mi? Yok, yürüyemiyor. Bayağı makine gibi emekliyor ama yürüyemiyor. Yürüyor da daha doğrusu şöyle destek alarak yürüyor. Kendi başına bırakırsan direkt karpuz gibi yapışıyor yere.
Poponun üstünde.
Ben yayın nasıl izleyebilirim? Taktik lütfen. Sadece chat var. Bende yayın yüksel yüklenmiyor. Bak Kato veriyor taktiği. Bey. Bey. Yerim seni. Hmm, şu yanaklara bak ya. Ya sen çok tatlısın ya. Ya sen çok tatlısın ya. Ya sen çok güzelsin ya. Ya sen çok tatlısın ya. Mua. Yerim seni be. Makine be. Oy oy. İçeri götürüyorum aşkım. Yemek yiyeceği zaman geri gelir. Yiyecek mi?
Yedi zaten.
Tekrar yemeyecek mi hiç?
Mama içecek.
Mama yiyecek. Yatacak mı? Ne zaman yatacak?
Mama içip yatacak.
Yani var mı plan? dokuz dokuz buçuk mu? O civarda mı?
Yo, dokuz gibi yatıracağım işte.
Okey. O zaman götürüyorum şimdi. Yarım saat oynasın bu.
Tamam.
Değil mi? Sen bir yarım saat vada. <laughs> Vada. <laughs> Vada. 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 Yerim seni. Mua. Hadi götürüyorum seni. Oyuna geçelim biz de. Bannerlord update gelmiş. Her gün update'liyorlar zaten ya. Geri getir.